Hehe. Hehe. Vurdum ki, vurdum ki, vurdum ki, vurdum ki. 10 kişiye 1450 VP. Şaka değil. YouTube'da 100.000 abone oldum diye veriyorum. Vereceğim. Çünkü bazı şeyler paylaştıkça çoğalır. Paylaştıkça güzelleşir.
Ben de hatırlamıyorum.
Kanka ben ya çıktım, iki tarafı da açılmış ya. Aa, adam crosshair'sız oynuyor lan.
Spike ortada düştü.
Sakız yapıştırmış kanka.
Ben de oynayayım mı?
Sakız yapıştırmış, havalı gözükmeye çalışıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak şimdi Cypher'ın kamerasını açtı. O orta taraf neresi onu öğrendi.
Buldum.
Bak bak hileye bak kanka, görüyor musun? Bak hile bunlar hep.
<laughs>
Kanka görüyor musun bak? Bak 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 adamın oradan geleceğini nereden biliyor mesela? Bak hileye bak kanka. Bak şimdi bak bak diğerinin de orada oldu. Nereden biliyor?
Oğlum bunlar oyun oynatmıyor lan bana.
Reis öldü.
Kanka ya ağlayacağım artık. Herkes bana pat pat vuruyor ya. Gerçekten kalbim çok kırıldı. Ben kimseyi öldüremiyorum ama onlar benim kafamı bile kopartıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka söyle kapatsın hileyi
Oha.
Spike yerleştirildi.
kanka ya.
Bölüm 5'te de şeymiş, immoymuş.
Kanka kapatsın hileyi kanka, bu ne ya?
Bir düşman kaldı.
<laughs> Birazdan anasına sövecekler.
<laughs> Kanka kıskanıyorum.
<laughs>
İnsanlar ne biçim oynuyor oyunu.
Daha işimiz var.
Bir de bana bak kanka. Adam crosshair'sız vuruyor.
Arek gitti.
Benim ağrıma gitti, anladın mı? Böyle şerefsiz evlatlarım açıma gelmeye devam ederse ben nasıl mentalimi toparlayıp vuracağım ki? Böyle vuramayan adamlar gelecek ki çok güzel vuruyorum diye mutlu olacağım.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Haksız mıyım Hakan?
Ben öyle yapıyorum mesela.
Ne görecekler?
Benden neden doğu girdiğini ifşaladı. Kanka
Devirdim.
Bir de böyle baitliyorum.
gerçekten tilt oldum, oynayamıyorum ya. Crosshair'sız geldi yine.
<laughs>
Çok sinirim bozuluyor bu çocuğu izledikçe kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak şimdi kılıç atacak herif.
Spike yerleştirildi.
Harbi atacak kılıcı bu arada.
Oh oh oh, bok gibi oynadın.
Sövsene,
<laughs> Bok
Saldıranlar
söv söv.
gibi oynadın.
kazandı.
<laughs>
<laughs> Benim daha önce bir şey bu kadar kıskandığımı gördünüz mü ya? Abla cenge gider gibi dalıyorsun ortaya sonra öldüm diyor. <laughs> Patladım, çok iyi bir yorumdu bu arada. Of.
Bu senin atalarda Moğolluk var ya.
<laughs>
<laughs>
Kanka kilitlendim. Of çok eğlendim, özür dilerim. Ha hönkürdüm biraz ama <laughs> Moğollu gibi hayal ettim kıyafetlerle falan.
Atın üstünde, atın üstünde koşuyorsun değil mi?
<laughs> Kanka ayakları...
Hatta sana at bulamamışız, eşeğin üstünde koşuyor.
<laughs> Siktir git köpek.
<laughs>
Hayır böyle şey atın üstündeyim, tamam mı? Bak. Böyle kafamda böyle kocaman bir böyle şey var, şapka var, tamam mı? Böyle boynuzlu moynuzlu, tamam mı? <laughs> Tamam mı kanka? Bir tamam ben 30 kere tamam mı diye sordum.
<laughs>
<laughs> Sonra kanka ayaklarımla atı sürüyorum kanka.
Tamam tamam. <laughs>
Elimde ok var kanka, gerdirmişim.
<chuckles> Yok. <chuckles> Ayağınla işte ok atman lazım.
<laughs>
<laughs>
Sonra at çok hızlı gidiyor diye.
<laughs>
Dengemi kuramıyorum kanka. <laughs> Bir tane ayağımı kaldırıyorum.
<laughs> Sen de.
<laughs> Oku bir tane ayağımla geldiriyorum kanka.
<chuckles>
Oh, oh.
<chuckles>
Gözlerimden yaşlar aktı, Allah kahretsin gerçekten.
Nereden Moğol dedim ya.
<laughs>
Bir görev daha.
Oh. <chuckles>
Gözlerimden yaşlar aktı ya. Ay kanka korktum, bıraktım.
Helal be.
Ben de mi hileyim lan yoksa?
<laughs>
Sen niye güldün? Kesin bana güldün sen var ya.
Hayır, aklıma bir şey geldi. Kız sana helal falan dedi ya. Böyle kıskanıyor gibi yapıp kızı tilt etsem mi dedim.
Ha.
Trollüne ama kıyamadım, dayanamam öyle bir şey yapmaya.
<laughs>
Canavar geliyor.
Aa nasıl? Afiyet olsun paşam.
Ne? Sage.
<laughs> Hemen tanıdım, merhaba.
Bu yarının son turu.
<laughs>
Ne oldu?
Pinti olma.
Ne haber?
Seç.
<laughs>
Merhaba.
Yoksa sen o musun?
Ben oyum.
C geliyor diyor.
Gözlerini Ultim hazır.
İkisinde de B geliyor diyor anladım.
Spike C'de düştü.
Sage senin YouTuber olma ihtimalin yüzde kaç? Helal sana.
Bir düşman kaldı.
Helal.
100.
Sen bir karı kendi günahlarında boğacağız.
SMR çekme ihtimalin yüzde kaç?
%100. Varisi olma ihtimalim de %100.
Oğlum salın lan beni.
Bu gerçek sesin mi?
Yakarım bak. Yok ya ben altıma sıçarak konuşuyorum.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman yer. Ultim hazır. Görevin daha bitmedi.
Kanka mermim
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Rabbül Alemin sen bana sabır ver.
bitti. Mermim bitti kanka, mermim bitti ya.
O, o duvarın dibinde eşek gibi bir sağ bir sol bir sağ bir sağ.
<laughs>
Yapan kimdi? Sen miydin o?
Hayır ya.
İyi denemeydi.
Bir düşman kaldı.
O kesin. Bu nasıl heaven lan?
Tertemiz.
Kesin arkadır diyecektim. Teşekkür ederim.
Biz adamla 15 saniyedir çatışıyoruz.
Son sayı.
<laughs> Kanka ben başka biriyle sıkışıyorsunuz diye düşündüm.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Oh, havada vurdum lan adamı.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Buse?
Aa güzel sandırıyor orada.
Kanka yalan gitti bu arada. <laughs>
Biliyorum yalan gitti.
Normalde o kadar iyi değilim ama o kadar iyiymişim gibi davranalım, tamam mı?
Hiç yorum yapmayacaksın konuyla alakalı.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Bunların ben oynayacağı oyunun var ya.
Bir düşman kaldı.
Sonuçsuz
Karanlık çöküyor.
Heaven'daydı. Aşağı indi.
7.
Ya. <laughs> Az kalsın sövüyordum, ağzımda kaldı kanka.
Bu yarının son turu.
Ben bir ortamı gerginleştirdim ya.
Paraları harcayın.
Sen de küfüre gitti ağzın.
Emekli olacağımız yok.
Vallahi şansı yok Fade ha.
Anla ki olur öyle. Bura yok. Var var var, Allah belamı versin, var. <laughs>
Fate. Fate.
<laughs>
Ne görecekler?
Ya lanet olsun ya.
Fate.
Fade gergin ya.
Alo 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 alo.
Reyna, Reyna. Of.
Ben seni tanıyorum.
Ben de seni.
Sen kim?
<laughs>
Hoppala.
İnanılmazsın ya. Merhaba YouTube.
Aa ünlü mü olduk?
Yok arkadaşlar, bok gibi oynadım ya. <laughs> Ünlü falan olmadınız.
Yakıştırın.
Kimdi ya? Senin doğunun ismini unuttum ben.
Benim doğum yurt dışına taşındı. Benim doğum artık yok. Ah lan. Ah lan. Ama hemen yenisini buldum. <laughs>
Aynen devam. Böyle böyle iplerini çekeceğiz.
Mevzu ne ya?
Bu çok kral hareket.
Ben
Çok kral hareket. 10 10.
mevzuyu kaçırdım ben ya.
Ne?
Şaka şaka. Şaka yaptım şaka. Tamam tamam, küsme gel.
Ya bir mevzu döndü orada da ben kaçırdım.
Gel gel.
Bunun gerçek olmasını ister misin?
Neyin? Oğlum zaten duom var lan. Reis'le birlikte giriyor.
Tamam ben.
Yok ya ben dost değilim.
Kanka sesin bu arada mükemmelmiş.
<laughs> Tabii oğlum, ne zannettim? Boş beleş insana mı benziyorum ben?
Gerçekten Allah çok güzel bir ses vermiş.
<laughs> Ya
Hoppala.
<laughs>
Fate bir dakika, arkadaşım bir şey söylemek istiyor galiba sana.
Ne oluyor?
İnanılmaz.
Ne dedi?
Anne diye mi bağırdı o bana böyle geldi.
Anne ünlü oldum anne diyor.
<laughs>
<laughs>
Ben bir daha rez almayacağım.
Çok güzelsin Fade.
Eyvallah. <laughs> Ne diyeyim buna kanka?
Sen daha güzelsin de.
<laughs>
Buradan gelecek eminim.
<laughs>
Dur bekle, adam vursun da.
Seni bulacağım.
Sen daha güzelsin Phoenix.
Biri işaretlen.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Daha da güzelsin.
Helal olsun be.
Hadi al. Bir tane daha vur aşık olayım sana.
<laughs> Onu da
Lan!
Her şey yere gitti.
vursam var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
87.
<laughs>
Üf.
O neydi lan?
Üf. <laughs> Güzel vurdum ama.
Son sayı.
Güzel vurdum. Bak bunu bile isteye yaptım. Bu bile isteği oldu.
Şey diyesim geldi bir an. Bu bir tane kadın şey diyor. O neydi kız diye.
Ne diyordu?
O neydi kız diyen?
O neydi kız?
Yok, bir daha yapsın diye sordum zaten.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben gece YouTube videosu açıp böyle sesi güzel insanları izleyip daha doğrusu uyumayı seviyorum. Benim YouTube'umda otomatik oynatmada açık kalmış. YouTube dünyanın en kötü kararını verip Buse'nin videosunu açtırmış. Sonra Buse Forest oynarken bir çığlık kıyamet. Ben yerimden sıçradım sonra uyanıp. Bir posta sövdüm, geri uyudum sonra.
İlk duyduğumda komikti ama şu an hiç komik gelmiyor.
Evet, şu an.
Olsun, chat güler belki.
Elimde de uçak baltası var ha.
Uçak baltası ne lan? O ne lan bakayım?
Uçaklarda böyle baltalar olur.
İlk yardım baltası gibi mi demeye çalışıyorsun yani?
Hayat.
Hani şu camı kırın yazısı olur.
Yok.
Uçakta niye balta oluyor oğlum?
Ne bileyim, araştırmadım onları.
Mesela kanka, mesela şimdi uçuyorsun, uçak ormana düştü. Nasıl survival oyun çekeceksin? Bir tane balta olması şart tabii ki <laughs> olacak yani. Salak salak konuşuyorsun sen de. Allah Allah.
Bir de Forest oynamasan neyse.
Hadi yani kanka, sanki ilk defa böyle oyun oynuyorsun ya. Of ya. Stinger oynayacağım, çok sinirlendim. <laughs>
<laughs>
Ne gülüyorsun lan?
Oğlum bugün niye bu kadar random şeylere gülüyoruz biz?
Kanka ben her zaman her şeye gülerim zaten. Benim izleyicilerim beni neden seviyor zannediyorsun? Her şeye güldüğüm için onlar da benim gülüşüme gülüyorlar. Ve güldürmek için mizah yapmama bile gerek kalmıyor çoğu zaman. Çünkü komik gülüyor. <laughs>